Süper Loto formülüne hoş geldiniz. Süper Loto çekilişinde de bu hafta altı bilen bir kişi oldu. Bu hafta çıkan rakamlar beş, sekiz, on bir, yirmi, yirmi üç ve yirmi dört rakamları çıktı. Tabii biz de birer sayıyla kaçırdık burada dört tane sayıyı. Bakın altı yazdık, beş çıkmış. on bir sayısını gördüğünüz gibi bilmişik. yirmi sayısını da bilmişik. yirmi iki yazdık, yirmi üç çıkmış gördüğünüz gibi. Birer rakamla dördü kaçırmışık. Burada da üç yazmışık, gördüğünüz gibi beş çıkmış. Burada dokuz yazdık, sekiz çıkmış gördüğünüz gibi. Burada on üç yazdık, on bir çıkmış. iki sayı fazla, yirmi dört sayısını da zaten doğru bilmişik gördüğünüz gibi. Burada da gördüğünüz gibi dördü çok yakın kaçırmışık burada da gördüğünüz gibi. İşte biz ne diyoruz? Bizim oynadığımız sayılar birer ikişer rakamlarla değiştirseniz sayı bulma şansınız daha çok artar demiştik. Bakın üç, iki sayı artmış olsan beş, dokuz bir aşağı inmiş olsan sekiz, on üç sayısında iki sayı aşağı oynamış olsan on bir, yirmi dördü aynı bırakmış olsan yine dört tane sayı tutturdun. Bakın burada bile bir sayı aşağı inmiş olsan beş, yirmi iki bir yukarı oynamış olsan yirmi üç, dört tane sayı gördüğünüz gibi. İşte bizim dediğimiz gibi burada ve birer ikişer sayılarla kaçırabiliyoruz o yüzden. Şimdi gelelim yazmayın şeklinde işte bu hafta. Birinci rakama beş ile ilgili rakam yazmayın demiştik. Bu denk gelmiş. İkinci sayıya da sekiz ile ilgili rakam yazmayın demiştik. Bu da denk gelmiş bu hafta. Üçüncü sayıya bir, e, biz burada dediğimizde iki ile ilgili rakam yazmayın demiştik. on iki rakamı on bir rakamı çıkmış. Ve burada dördüncü rakama da yedi ile ilgili rakam yazmayın demiştik. sıfır ile ilgili rakam çıkmış. Beşinci sayıya da dört ile ilgili rakam yazmayın demiştik. yirmi üç rakamı çıkmış. Son rakama da bir ile ilgili rakam yazmayın demiştik. otuz bir. Gördüğünüz gibi yirmi dört rakamı çıkmış. Yazmayın şekli bu hafta yüzde sekseni tutmuş. <clears throat> Şimdi gelelim sistem şekillerine. Bu sistemden oynamış olsaydınız dört, bu sistemden dört ve bu sistemden dört ama bu sistemden oynamış olsaydınız tam beş tane sayı yakalayabilirdiniz. Çünkü birden, ondan, yirmiden, yirmi birden ve yirmi ikiden. birden, ondan, yirmiden, yirmi birden, yirmi ikiden. Gördüğünüz gibi bu hafta üç tane yirmiliği çakmışlar ve yirmi dörtte bitirmişler gördüğünüz gibi. Şimdi gelelim bu sayının hem çözümlüğüne bakın. Hangi sayılarla toplanmış hem hangi sayılarla çıkmış. Şimdi sizlere de onları göstereceğiz ve burada da çok dikkatli izlemenizi öneriyoruz. Birinci rakamdan başlıyoruz bakın. on ikiden yedi çıkınca beş kalıyor. Bakın on ikiden yedi bakın çapraz gördüğünüz gibi. Biz her hafta söylüyoruz çapraz çıkma şekilleri yapın diye. Bu şekilde denk gelmiş. sekiz rakamı da beş, üç daha sekiz. beş, üç daha sekiz yine çapraz denk gelmiş gördüğünüz gibi. Gelelim on bir rakamına. altı, beş daha on bir. altı, beş daha on bir. Bakın bu da böyle çapraz denk gelmiş. on bir sayısını zaten yazmıştık burada gördüğünüz gibi. Gelelim burada yirmi sayısına. yirmi sayısında da Burada üç tane sayı toplama şekli denk gelmiş. Ben de zaten o şekilde yapmıştım. on iki, beş daha on yedi, üç daha yirmi. on iki, beş daha on yedi, üç daha yirmi. Zaten ben de o şekil bir toplama şekli yapmıştım zaten. Gelelim burada yirmi üç rakamına. on sekiz, beş daha yirmi üç. on sekiz, burada gördüğünüz gibi beş daha yirmi üç. Bakın ben de zaten o şekil zaten toplama şekli yapmıştım. dört tane sayı bilmişik ama karışık yerlerde gördüğünüz gibi. Gelelim burada yirmi dört sayısına. on sekiz, altı daha yirmi dört. on sekiz burada gördüğünüz gibi altı daha yirmi dört. Bakın bu türlü çapraz gördüğünüz gibi. İşte biz ne diyoruz? Hep çapraz bakın gördüğünüz gibi. Bakın hep böyle altı, beş, on bir çapraz. Bakın böylemesine çapraz on sekiz, altı gördüğünüz gibi. on iki, yedi çıkma çapraz gördüğünüz gibi. İşte hep gördüğünüz gibi hep çapraz. beş, üç daha sekiz bakın böylemesine çapraz gördüğünüz gibi. Hep gördüğünüz gibi hep çapraz toplama şekilleriyle denk gelmiş. Ve bu sistem türü de gördüğünüz gibi beş tane sayı da denk gelmiş bu sistemden. Diğer sistemler dört ve dört. Şimdi gelelim yeni formülümüze. Yeni formülümüzü yaptık arkadaşlar. Yeni formülümüzde de bakın on numarada bile çıkan sayılar bile çıkmış gördüğünüz gibi. yirmi üç rakamı zaten on numarada çıkmıştı. Şans topunda da on bir rakamı zaten çıkmıştı. Bakın on bir rakamı da şans topundan zaten almışlar. Şimdi gelelim bizim oynadığımız sayılara. sekiz, on dört, yirmi bir, yirmi altı, otuz beş, kırk yedi, üç, dokuz, on iki, yirmi beş, otuz bir, kırk dört, bir, on dokuz, yirmi dört, yirmi yedi, yirmi dokuz, otuz iki, altı, on beş, on yedi, yirmi üç, otuz dört, kırk üç, iki, on, yirmi sekiz, otuz üç, kırk beş ve kırk sekiz rakamları çıkardık ve buradaki beş tane sistem şekillerine göre yaptık. Siz de buradaki sistem türlerine göre yapmanızı öneriyoruz yani. Burası sistem türü. Bu sistemlere göre yapmanızı öneriyoruz işte. Gördüğünüz gibi bu sistem türünden zaten denk gelmişti beş tane sayı bakın. yirmiden, yirmi birden, yirmi ikiden ve birden ondan gördüğünüz gibi. Bu sistem türünden beş tane denk gelmişti bu hafta. Şimdi ben sizlere bir tanesini ben örnek göstereceğim. Benim nasıl yaptığımızı ve sizlere yine anlatmaya çalışacağız. Bakın beş, üç daha sekiz. Bu şekilde bir toplama şekli yaptım ben. Gelelim on dört sayısına. on bir, üç daha on dört. Böyle bir çapraz toplama şekli yaptık. Gelelim yirmi bir sayısına. yirmi bir daha yirmi bir. Böyle bir çapraz toplama şekli yaptık. Gelelim burada yirmi altı sayısına. yirmi üç, üç daha yirmi altı. Böyle bir çapraz toplama şekli yaptık. Gelelim burada otuz beş rakamına. otuz beş rakamını denk getirdik. Bakın burada yirmi dört, on bir daha otuz beş. Bu şekil bir toplama şekli yaptım ben. Gelelim burada kırk yedi rakamına. kırk yedi rakamında yirmi üç ve yirmi dört ile toplama şekli yaptım ve kırk yedi rakamında bu şekil denk getirdik. Siz de buradaki sayıları yine dediğimiz gibi bazı rakamları aynı bırakarak diğer rakamları birer ikişer rakamlarla değiştirmenizi öneriyoruz yani. Gördüğünüz gibi geçen hafta buradaki rakam ve buradaki rakam birer sayıyla kaçmıştı. Ortadaki rakamlar gördüğünüz gibi tutmuştu. İşte biz de onun için diyoruz ki buradaki rakamları birer, ikişer, üçer rakamlar değiştirin. En fazla üç rakama kadar değiştirin. dört rakama kadar değiştirmeyin ve buradaki yazdıklarımızı da karışık da yapmanızı öneriyoruz yani. Diyelim ki iki tanesini buradan al. Örneğin iki tanesini belki de biz burada yazmış olabiliriz. İki tanesini buradan alarak karıştır. İki tanesini de buradan alarak karıştır yani. Buradan karışık da yaparak da yapın ama sistem türlerine göre yapmanızı tabii ki öneriyoruz. Ve yazmayın şekline göre yapmanızı da öneriyoruz. Bu hafta çünkü birinci rakama beş ile ilgili rakam yazmayın. Birinci rakama beşi koymayın demek istiyoruz bu hafta. İkinci rakama da iki ile ilgili rakam yazmayın yani. Küçükten oynuyorsanız iki, onluktan oynuyorsanız on iki rakamını denk getirmeyin ikinci rakama. Üçüncü rakama da dokuz ile ilgili rakam yazmayın. Yani on dokuz rakamı ve yirmi dokuz yirmiden oynuyorsanız sıfır ile ilgili rakam yazmayın. Yani yirmi, otuz veya kırk sayısı yazmayın. Dördüncü rakama. Beşinci sayıya da yedi ile ilgili rakam yazmayın. on yedi, yirmi yedi, otuz yedi veya kırk yedi rakamlarını beşinci sayıya denk getirmeyin. Son sayıda da altı ile ilgili rakam yazmayın. Yani burada diyelim ki sonunu kırk altı rakamıyla veya sonunu otuz altı rakamıyla bitmeyin. Veya yirmilikten bitiyorsanız yirmi altı ile bitmeyin demek istiyoruz. Ve biz de burada bitmedik. Ve sizlere şimdi ben bir tane örnek sunacağım. Nasıl yapacağınızı ve sizlere yine anlatmaya çalışacağız. Bir ne demek? birden dokuza kadar bir rakam oluştur demek. Örneğin sekiz, bir daha dokuz. Böyle bir çapraz toplama şekli yaptınız. Birinci sayıya ben dokuz yazabilir miyim örneğin? Yazabilirsin. Geleceksin buradan ondan itibaren bir sayı oluşturacaksın. ondan on dokuza kadar. Bunu toplama da yapabilirsin, çıkartma da yapabilirsiniz. Bu seçenek sizin. Örneğin dokuz, bir daha on. on sayısını ben ikinci sayıya yazabilir miyim? Yazabilirsiniz. on iki yazamazsınız. Geleceksin buradan yirmiden itibaren bir sayı oluşturacaksın. yirmi sekize kadar geçerli bu. Örneğin yirmi, üç daha yirmi üç. yirmi üçü ben üçüncü rakama yazabilir miyim? Yazabilirsiniz. yirmi dokuz yazamazsınız. Geleceksiniz buradan bir daha yirmilikten itibaren sayı oluşturacaksınız. Ve yirmi dokuza kadar geçerli. Bunu toplama da yapabilirsiniz, çıkartma da. yirmi dokuz daha yirmi dokuz. Örneğin böyle bir çapraz toplama şekli yaptınız. yirmi dokuzu ben dördüncü sayı yazabilir miyim? Yazabilirsiniz. otuz yazamazsınız veya yirmi yazamazsınız. Geleceksin buradan otuzdan itibaren bir sayı oluşturacaksın. otuzdan da otuz dokuza kadar geçerli bu sayı. Örneğin yirmi, on dokuz daha otuz dokuz. otuz dokuzu ben yazabilir miyim? beşinci rakama yazabilirsiniz. otuz yedi yazamazsınız. Veya kırk yedi. Gelelim burada kırktan itibaren. kırktan da kırk dokuza kadar geçerli. Örneğin, örneğin diyelim ki yirmi üç, yirmi dört daha kırk yedi. Bir daha kırk sekiz. Bakın üç sayı toplama şekli uygulayabilirsiniz. kırk sekiz rakamını ben son rakama yazabilir miyim? Yazabilirsiniz. kırk altı sayısı yazamazsınız buraya.
Bu şekillerle yapmanızı öneriyoruz. Yani bizim topladığımız sayılar işte dediğimiz gibi arkadaşlar, birer sayılarla bazı rakamlar kaçabiliyor. Bazen bir rakam fazla oluyor. Burası bir rakam fazla oluyor. Veya burası tutuyor, burası tutuyor. Diğer rakamlar bir fazla veya bir eksik olabiliyor. O yüzden siz de bu sayıların üzerinden tekrar oynama şekli yapmanızı öneriyoruz yani. Birer ikişer sayılarla değiştir. İki tanesini aynı bırak. Diğer rakamı bir alt oyna, bir üst oyna. Gördüğünüz gibi geçen hafta şimdimizde dört tane rakam kaçmıştı. Buradaki rakam tutuyor. Buradaki rakam tutuyor. Bu rakam gördüğünüz gibi bir rakamla kaçmıştı. Buradaki rakam da bir rakamla kaçmıştı. Yani buradaki rakamı bir sayı fazla yazmıştık. Buradakini de bir sayı eksik yazmıştık. İşte bu düşüncelerle oynayarak yaparsanız hem sayı bulma şansınız daha çok artacaktır yani. Çünkü her haftada aynı şey çıkacak diye bir konu yok. Yani diyelim ki iki tane yazmayın şekli çıkacak diye bir konu yok. Bakarsınız bu hafta tam yüzde yüzü tutar. Yani her haftada iki tane şey çıkacak diye bir şey yok yani. Her hafta bazen oluyor ki iki tane denk geliyor. Bazen bir tane, bazen de hep yüzde yüz tutuyor bu yazmayın şekli. Yazmayın kurallarına uyarak yaparsanız hem sayı bulma şansınız daha çok artacaktır. Her haftada iki tane yazmayın şeklinde takılacak diye bir şey yok. Onu da hatırlatmış olalım. Ve sistem türlerine göre yapmanızı öneriyoruz. Önemli olan hem buradaki hem her türlü sisteme göre yaparsanız hem sayı bulma şansınız daha çok artacaktır. Yani önemli olan hem buradaki hem sistem türlerine göre yapmak bakın. Biz buradaki sistem türlerine göre beş tanesini zaten sistem türlerine göre yapıyoruz yani. Buradaki oynadığımız sayıları da dediğimiz gibi arkadaşlar bazı sayıları aynı bırakarak diğer rakamları birer ikişer üçer rakamlarla değiştirerek alt üst olarak değiştirerek oynayın. Yazmayın şeklini bozmayacak şekilde ve burada sayıları değiştirirken arkadaşlar buradan sayıları değiştirirken toplama şeklinde veya çapraz toplama şeklinde denk gelip gelmediğine göre bakarak değiştirin yani. Yani eğer denk gelmiyorsa o sayı topladığınız sayıda diyelim ki örneğin diyelim ki örneğin siz diyelim ki örneğin sekiz bir daha dokuz üç tane sayı toplayabilirsin. dokuz üç daha ne yapıyor? on iki. on iki sayı. Ama on iki sayısını ben nereye yazabilirim? İkinci sayıya yazamazsınız yani. Ama buradaki sayıya yazabilirsin. Baştaki sayıya da yazabilirsin demek istiyoruz yani. Onu demek istiyoruz yani. Yani buradaki toplama şeyinde üç tane sayıda toplama şeklinde de denk geliyorsa o sayıyı yazabilirsiniz. Ama üç toplama şekli yaptığınızda o sayı denk gelmediği zaman o numara çıkmayacak demektir yani. Yani diyelim ki burada diyelim ki örneğin on bir, üç daha on dört. on dört sayısı. Diyelim ki öyle bir çapraz topladın. Diyelim ki burada on dört sayısını nereye yazabilirsiniz? Burada bakın dört ile ilgili rakam yok. İstediğiniz yere dört, on dört rakamını buraya da koyabilirsin. Buraya da buraya da istersen başa da başlayabilirsin. İstersen buraya bile yazabilirsin. Çünkü dört ile ilgili rakam yazma şekli bile yok. Bakın biz bile on dört sayısını bile yazmıştık. Genellikle hep çapraz toplama şekli daha çok denk geliyor. Gördüğünüz gibi bakın böylemesine çapraz gelmişti. Böylemesine çapraz gelmişti. Gördüğünüz gibi böylemesine çapraz gelmişti. Böylemesine uzun çapraz denk gelmişti. Genellikle en çok hep böyle çapraz geliyor. Bunu da hatırlatmış olalım. Hep çapraz toplama şekilleri yaparak buradaki dediğimiz sayıları da birer ikişer rakamlarla değiştirerek bazı sayı iki tane aynı bırakarak veya üç tane sayı aynı bırakarak diğer rakamları bir alt bir üst olarak oynamanızı da tavsiye ediyoruz.
Haftaya yeni Süper Loto'da görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese bol şanslar diliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.